Yüzüncü yıla diye bugün Talas Belediye'mizin bir e, sloganı vardı. Bunu kullanmak gerekiyor. Yüzüncü yıla iki yıl kala inşallah Rabbim bizlere o günleri görmeyi nasip eder. Bu doksan sekizden nice doksan sekizleri de e, bizden sonraki nesilleri görmeyi Rabbim nasip etsin. Bayramımız kutlu olsun. Cumhuriyet bir kazanımdır, Cumhuriyet bir değerdir, Cumhuriyet birliktir, beraberliktir. Aynı zamanda bizlere de yerel yöneticiler olarak düşen vazife de bu kazanımların üzerine daha güzellikleri katabilecek çalışmaları ortaya koymamız gerekiyor. Biz de bu bilinçle çalışmaya gayret ediyoruz. Ee, seçimlerde yola çıktığımızda tevazu, samimiyet, gayret demiştik. Tevazuyla, samimiyetle, gayretle Cumhuriyetimize yaraşır iş ve işlemlere imza atmaya çalışıyoruz. Emanet edeceğimiz çocuklarımıza, gençlerimize daha güzel bir Türkiye, daha güçlü bir Türkiye bırakmak için Cumhuriyet'in e, güzelliğini anlatabilmek için var gücümüzle çalışıyoruz. Cumhuriyetimiz kutlu olsun, hayırlı olsun. doksan sekizler, yüzleri de görebilmeyi Rabbim bizlere hep birlikte nasip etsin diyorum. İyi bayramlar diliyorum herkese.